Merhaba kızlar, kızlar, kızlar. Gelin bakalım buraya kızlar. Saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Hadi gelin o zaman yanıma.
Oldu.
Kim ebe olacak? Kim ebe olacak?
Sen.
Ben mi ebe olayım?
Evet.
Tamam, ben ebe olacağım. Zor yerlere saklanmayın ama, tamam mı?
Hayır.
Kime ebelersem o ebe olacak sonra. Tamam.
Evet. Ama ilk önce kimi gördüysen ve önce kimi ebelediysen o ebe oluyor.
Şuraya. Ha, öyle mi oldu? İlk önce kime ebelersem mi?
İlk önce kimi ebelersen. Ve ilk bak sen ilk önce ben Naz'ın yanına saklanıyorum mesela.
Tamam, kuralımız bu. Tamam.
Ondan sonra sen Naz'ı gördün.
Evet.
Tamam mı? Ama beni de sobeliyorsun.
Evet, tamam.
O olmaz. Beni de bulman gerekiyor.
Ha, tamam. Peki.
Mesela bir kişi kaldı diye çık diyemezsin. Öbür kişiyi de bulman gerekiyor.
Tabii tabii bulacağım. Bir şey söyleyeceğim ama kaça kadar saymam gerekiyor?
20. Ama da 30 taraf 30 yapalım.
Tamam. 30'a kadar. 30 çok ya. Dur, onu sallamayalım. Ver bana onu nasıl?
30, 30.
30
29'dan sonra 30 geliyor zaten.
çok değil mi? 30. Tamam.
100 o zaman olsun 100.
25'e kadar sayıyorum.
100.
25'e kadar.
100.
100 çok fazla.
Oraya değil şuraya.
100'de uzaya gidersiniz yani. Uzaya kadar saklanırsınız. Hadi 25'e kadar sayıyorum ben. Ondan çatı derken
Çatıya çıkmak var mı? Çatı. Şuramız mesela.
şuraya, şuradaki çatıya, şuraya, şuraya.
Evet. Evet.
Saçmalama ya. <laughs> Oraya.
Merdiven peki eve?
Hayır, sakın öyle bir şey yok. Düşersiniz.
Eve, bu eve.
Tehlikeli yerler. Evet, ben sayıyorum.
Bu eve.
Hadi kalkın.
Bu eve, bu eve.
Buraya, buraya. 25'e kadar sayacağım.
Anne.
Şuraya ya, bu duvar yani, burası yani. Tamam mı?
Anne, eve, eve.
Şuraya dedi <laughs> değil. Hayır, ev mev yok. Hayır, evin içine girmek yok.
Hadi.
Hadi ben sayıyorum, tamam mı? 25'e kadar sayıyorum.
Ama yavaş say, normal.
Tamam, başladım.
Anne, hayır, kamerayı da böyle koy.
Tamam işte böyle sayacağım, hadi.
Hayır, öyle değil anne.
Yani 25'e kadar saydım belli olsun, tamam mı? Hadi. Evet, başladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Evet arkadaşlar, şimdi kızları aramaya gidiyorum. Sanki sesler bu taraftan geldi. Sanki bu tarafa doğru kaçtılar. Evet, bakalım buralara. Masanın altında yoklar. Şuraları şöyle bakalım. Yoklar. Buralarda varlar mı? Oyuncakların aralarına girebilirler. Ay Sıla, Sıla sen nereden çıktın fırladın? Nereden fırladın öyle sen? Bu tarafa mı saklanmıştın?
Evet, sen bu yere bakar gelmez öyle fırladım gittim sonra.
Ay hiç görmedim Sıla ya. Aa, iyi bir yer. Buraya daha ben buralara gelmeden sen hemen buraya mı saklanmıştın? Buraya mı girdin? Burasıydı değil mi? Nerede?
Şurada böyle oturuyordum.
Aa, tamam.
Böyle yaptım anne.
Tamam. Gel bakalım şimdi sessiz ol, benim geldiğimi duymasınlar.
Yukarı bakacağım mı?
Aa! Naz! Naz! Mira da geldi. Ya! <laughs>
Ya sen ebeyi söyledim. Burası değil de sobelemeliyim.
Ya. Hayır buraya değdi değdi.
Ha.
Ya kızlar ya. Var ya süpersin. Şimdi yine mi ben ebe olacağım?
Evet.
Ya.
Benim olayım.
O zaman 20'ye kadar sayayım. 25 çok fazla.
Tamam.
Kim ebe olmak istiyor? Var mı ebe olmak isteyen? Tamam ben. Tekrar ben ebe oluyorum arkadaşlar. Çünkü çok iyi saklanmışsınız. Yani var ya yanlış ıslak yerden koşarken dikkat edin. Tamam, sakın kaymamaya çalışın.
Ayaklarımı
Hadi 20'ye kadar sayıyorum.
Tamam.
Hadi.
21.
20, 20, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Şimdi arkadaşlar sanki birkaç kişi bu tarafa, birkaç kişi bu tarafa kaçtı gibime geldi ama nereden gitsem acaba? Hadi bu sefer buradan gidelim. Geliyorum. İnşallah yakın bir yere saklanan olmamıştır. Ay burada kimse yokmuş. Şu yukarılara da çıkmış olabilirim ama bir taraftan da acaba şu ağaçların arkasına giren var mı? Bakayım, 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 bakayım. Ay şuraya bakayım da her an birileri çıkabilir oradan. Ha. Neredesiniz kızlar? Burada var mı birileri? Aa, Mira! Ya! <laughs> Siz neredesiniz? Mira! Mira! Ya! Ya bir şey söyleyeceğim. Siz o ağaçların arasına nasıl girdiniz öyle? Nasıl kamufle oldunuz?
Anne orada yayıklar var. Biz oradan giyiyoruz.
Vah!
Çalılardan böyle boşluk var. Oraya saklanıyoruz.
Geri dönüyordum biliyor musun? Tam geri dönüyordum. Görmedim ki son anda Mira senin kafanı gördüm. Az daha geri dönecektim kimse yok diye. Acaba Sıla da orada mı? Ama sen bir kişi de buradan gitti.
Sen şöyle mi sandın? Biz sallarken ağacı rüzgardan mı sallanıyor sandın?
Rüzgardan sallanıyor zannettim de geri gelecektim.
Biz sallıyorduk.
Neden oraya baktın? Sıla orada mı?
Hayır. Hayır. Anne oraya bakma, orada değil.
Bakalım. Ama ben zaten şimdi
Anne oraya sakın bakma, orada değil. Oraya bakmana gerek yok ya. Evet, oraya bakmana gerek yok.
ben
Evet. Hayır. Hayır, hayır, yok yok.
evet ya ben bu tarafa da zaten ayak sesi duydum.
Oraya hiç bakma. Oraya Tamam, oradan duymuşsun, oraya bakma.
Bir dakika şimdi. Ya bunlar hep benden önce. <laughs> Ya ama beni panik yaptırıyorsunuz ya.
Anne sen niye kaçmadın böyle böyle yaptın? Anne sen niye böyle böyle yaptın, kaçmadın?
Ama panik yaptırıyorsunuz beni. Şaşırdım, bir anda çıkıyorsunuz. Hepiniz böyle şey fare gibisiniz ya.
Hadi tekrar.
Ama bu sefer başkası ebe olsun lütfen.
Ben de alırım. Ha, ben oluyorum.
Hadi bu sefer
Ben de olayım.
hanginiz olmak istiyorsunuz?
Ben.
Tamam hadi. Tamam dur bir dakika, Mira olsun Mira. Dur Mira olsun. 20'ye kadar.
Ne?
Arkadaşlar 20'ye kadar. <laughs> Niye o kız ya?
Ne?
20'ye kadar arkadaşlar. Şimdi Mira ebe. Herkes saklansın. Ben nereye saklansam acaba? Nereye saklansam acaba?
11.
Yavaş say.
Anne de.
<laughs> Ben sobeleyeceğim ya. <laughs> Yetişemedim ya. Yetişemedim ki sen önce sobe yaptın ya. Of ya. Ya of ya. <laughs> Gitti Sıla. Sıla yaptı şimdi.
Ben hayal söylüyorum. Piyan yaptım, piyan.
Şimdi Naz'da sıra, bakalım Naz nerede?
Ay mesela yukarı saklanıyorsa yukarı bir bakalım bence.
Şuna takılabiliriz kızlar. Şunu biraz çekelim mi?
Bence yukarı bakalım çünkü nasıl her
Yukarıya mı? Ben bilmem. Naz sobeledi. Naz demek ki sen buradan böyle döndün. Değil mi? Dolandın, oradan geldin.
Biraz kaçayım. Bak kardeşim nasıl oturayım ben.
Şimdi kim ebe olsun? Naz sen ol, sonra da Sıla olsun, tamam mı?
Ben. Baba şöyle oldu. Şey yaptım bir.
Şşş. Tamam. Naz ama Mira sen çok hızlı saydın az önce. 1, 11, 12, 13 gibi böyle hızlı saydın, olmaz, kabul etmiyorum. Ben gayet yavaş saymıştım çünkü. Naz böyle say. 1, 2, 3 öyle, tamam mı? Hadi bakalım. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Saklanın, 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 saklanın. Arkadaşlar buraya.
Önüm arkam sağım solum solum saklanıyorum.
<laughs> Gördün mü beni hemen? Ya Naz, görmemezlikten gelemez misin? <laughs> Çok mu görünüyorum buradan? Gerçekten mi? İki sandalyeyi birleştirdim böyle ama yine de demek ki göründüm ya. Neyse arkadaşlar ben sobelendim. Şimdi Naz Sıla ve Mira'yı arıyor. Acaba neredeler? Acaba neredeler? Yukarıya mı kaçtılar acaba? Vay, taktiklere bak Naz, o ne taktik öyle? <laughs> Vay, ben de böyle şeyler yapayım ya. Neler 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 biliyorsunuz. Evet.
Orada birisini gördüm sanki.
Gördün mü birisini? Kim var orada acaba? Bak bakalım.
Ama neyse sobeledim, ben ev olmayı seviyorum.
Sıla sobelendi.
Ben ev olmayı... Ama sen söylüyorsun çünkü ilk önce seni sobeledi.
Tamam da ama sonra sıraya koyduk ya. Herkese oldu, sen de.
Ama nereye seni sobeledi? İlk önce sen söyleyeceğim.
Dur bakalım diğer arkadaşımızı da bulacak mı? O küçük fareyi bulacak mı bakalım? Acaba nerede Mira? Mira kaldı.
Ağaçların arkasına niye bakıyor?
Arkadaşlar Mira kaldı. Olabilir diye bakıyor. Ha, ağaçların arkasına gömüldü Naz. Naz seni de göremiyorum. <laughs> Girdin araya hemen. Orada mıymış? Var mı burada? Aa, çıktı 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 çıktı. Aa, geçemedin. Mira niye ses yapıyorsun ki çıkarken? Siz çıkarken böyle çıkıyorsunuz.
Şey mi?
<laughs> Bak mesela diyelim ki şuraya saklandım, tamam mı? Bak şuradayız mesela diyelim ki. İyi izleyin beni. Siz böyle çıktığınız için ebe hemen fark ediyor. O yüzden sizden önce koşabiliyor. Siz böyle burada saklanıyorsun ya böyle diyelim ki. Böyle böyle gel, böyle gelinir mi ya?
Anne ben seni çekeyim mi, nasıl koşuyorsun?
Hayır hayır hayır.
Anne çekeyim anne.
Hayır tamam şöyle çek.
Anne sen. Anne sen kamerayı bana ver, ben seni.
Gel. Dur, önce Mira sonra sen.
Ama.
Tamam sen de çekeceksin. Bak şimdi gel şimdi. Şimdi ben buradayım ya, buraya geliyorsun.
Evet.
Yaklaş biraz, yaklaş, yaklaş. Ebesin ya sen. Bize bakıyor önce. Böyle olur mu arkadaşlar ya?
Anne şimdi ben kamerayı çekebilir miyim saklandığım zaman bile?
Hayır sen ebesin şimdi. Ben.
Hayır anne seni ilk önce seni sobeledi ya.
Tamam ama hani sonradan sıraya koyduk ya, bak ben ebe oldum. Naz ebe oldu, Mira ebe oldu. Şimdi sen bir kere ebe olmalısın.
Aa, şimdi siyah mı yok? Evet.
Sıra yaptık artık yani. Ama
Anne bizim saklandığımız yere ben çekeyim. Anne bizim saklandığımız yere saklan çünkü.
hayır ben böyle çekiyorum. Tamam bu sefer çok iyi bir yere saklanacağım.
Mesela şurası çok mantıklı.
Ya orası ben görünmez sandım. Bir şey söyleyeceğim. Çıkarken ben diye bağırmayın tamam mı? Bak yerinizi hemen belli ediyorsunuz. Hadi. Hadi yum 20'ye kadar. Hadi kızlar saklan. Gel gel gel. Gel. Arkadaşlar hepimiz aynı yere saklanıyoruz galiba. Ben buraya saklanacağım kızlar.
Merdivene saklanma, merdiveni biliyor. Buradan da çıkıyor.
Hayır hayır ben buradayım. Buradan bakarım ben. Arkadaşlar onlar uzak yere gittiler. Buradan şöyle bir bakıyorum. Geliyor mu acaba? Ha geliyor. Neredesin Sıla?
Neyse.
Geliyorlar.
Bari ben ağacın arkasına bakayım.
Ağaçların arkasına gidiyor arkadaşlar. Ben gitsem mi acaba? Nerede? Nerede? O tarafa geliyor, o tarafa geliyor. Yok arkadaşlar ben gidiyorum. Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum kızlar yok. Oradan geliyor, oradan geliyor. Vallahi oradan geliyor. Burada da yok. Yok ki. Yok ben gidiyorum. Ben gel arkamdan gel. Orada mı Mira? Mira. Orada mı?
Yokmuş. Plan kuruyoruz resmen.
Arkadaşlar.
<laughs> Kaçamadım. Kaçamadım, kaçamadım ya. <laughs> Ay Sıla ya. Ay, ay arkadaşlar.
Anne sobe.
<laughs> Naz seni de sobeledi.
Dur, seni sobeledi. Ya.
Ay kızlar. Seni de gördü Naz sobeledi. Ay biraz vitamin alalım gel. Ay.
Ama çok koşturuyor bu.
Evet çok yoruldum. Çok yoruldum. Bakalım Mira'yı bulabilecek mi?
Ben Mira nerede biliyorum.
Hadi Sıla Mira'yı bulursun inşallah. Sıla gözden kayboldu.
Çünkü arkadaşlar onu giderken gördük.
Evet Mira'yı gördük oradaydı. Mira evin büyük öbür evin arkasına doğru kaçtı biliyor musun değil mi?
Evet, orada merdivende saklanıyordu.
Geliyorlar.
Geliyor şimdi.
Biri buradan geliyor. Yavaş Sıla düşeceksin yavaş.
Ama annesi say anne.
Sabahleyin. Yorulduk kızlar hadi dinlenelim.
Hayır.
Ah çok yoruldum ben.
Ben yormadım vitaminini aldım.
Ah.
Hadi bana da ver.
Hmm. 5 dakika 5 dakika dinleniyoruz.
Ben de iyi.
5 dakika Naz oturun 5 dakika hadi.
Hayır.
Ay.
Şu da çıkıp duruyor. Çok sinir oldum.
Kızlar çok yorucuydu ya. Siz her dakika oralara nasıl çıkıyorsunuz ya?
Ben de kaçtım.
Ay.
Bir de koşturuyoruz. Ben de geldi karşım.
Evet.
Sobayla burada oturuyordu sandım da. Baktım buraya yok.
Ay çok yoruldum ya.
Kesin yukarıda san. Böyle bak bir geliyor. Ben de çok sobeledim. Biz giderken seni gördük. Sen merdivene mi saklandın? Yok. Yoksa merdivenin o bakma yerinden mi bakıyordun? Yoksa senin buldun mu?
Kızlar bir şey söyleyeyim mi?
Senin arkandan yakın değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Merdivende saklandın.
Dur anneciğim bir de. Vallahi sizi tebrik ederim. Süper oynuyorsunuz siz bu oyunu. Ben sizin kadar hızlı olamıyorum artık. Yani onlar eskiden.
Sen çocuk olsan sen çok iyi oynarsın.
Evet evet. Onlar eskide kalmış. Kızlar siz süpersiniz. Yani şurası da tam bir yokuş şurası. Şöyle yokuş bir yol yani oradan çıkıp bir de inmesi. Ay yorucu.
Kamerada çok şey oyuncak gibi gözükebilir ama çok yorucu.
Evet çok yorucu. O yüzden gerçekten sizi tebrik ediyorum.
Bir de bak şöyle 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 koşamıyorsun.
Süper bir saklambaçtı ama.
Anne. Böyle böyle koşuyor. İstersen buradan tekrar çıkıp ya da oradan çıkayım mı gelip?
Şimdi
Yapayım mı?
yok şimdi ağzını yorma.
Bak biz zaten bir yere buradan çıkıyoruz, oradan iniyoruz.
Bir şey söyleyeceğim şimdi. Yorma kendini. Gel gel Sıla bize şey gösteriyor arkadaşlar. <laughs> Gel yorma kendini. Yokuş inerken tamam.
Sessiz. Arkadaşlara bak.
Bir şey söyleyeceğim ama arkadaşlarınıza hoşça kalın diyeceğim. Gelin şimdi.
Hoşça kalın.
Hayır bir dakika buraya gelin. Uzaktan görünmüyorsun.
Burada.
Gel gel.
Gelin böyle hoşça kalın diyeyim.
Gelin bir dakika.
Yani.
Çabuk gel ama.
Elimi yardım.
Merdivenler var orada dikkat et.
Elimi yardım.
Anne kamera da oraya baksın.
Ne yaptın?
Elim kesildi.
Gerçekten.
Baksın hadi.
Tamam sen git. Mira, Mira.
Mira sen gel bari.
Mira sen ne <laughs> Neyse şuradan gelecekler arkadaşlar bakalım. Bakalım gelebilecekler mi? Ne kadar sürede gelecekler? Ben şöyle. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz bu tür videolar istiyorsanız lütfen beğenilerinizi bize gönderin.
Abone olmayı unutmayın.
Like'larınıza göre zaten videoyu beğenip beğenmediğinizi anlayabiliyoruz arkadaşlar.
Ne kadar beğendiğiniz önemli.
Evet geldiler.
Naz'ın ödü koptu. Evet. Arkadaşlarınıza hoşça kalın diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar. Biz çok yorulduk.
Hoşçakalın.
Ah, evet Sıla gördüğünüz gibi.
Anne.
Kendinize çok iyi bakın. Bakayım senin dizine.
Hoşça kalın.
Sıla bu arada dizini yaraladı arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir gösterir misin? Bir dakika Sıla'nın dizine bak.
İstersen çekeyim size göstereyim.
Böyle çekme. Otur şuraya sandalyeye.
Arkadaşlar. Nasıl kalın?
Dostça.
Nasıl kalın?
Bakayım ayağına Sıla. Uzat şöyle ayağını. Evet arkadaş ayağını kaldır bakalım havaya şöyle. Kaldır kaldır kaldır. Öyle değil öyle değil, dur dur. Dur şöyle kaldır bence. Gel ayağını oraya otur. Oraya. Otur anneciğim oraya. Otur. Ayağını da şöyle uzatırsan ben görürüm yara bandını zaten. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Sıla koşup düşmüş. Bir yere çarptı ayağını. O yüzden birazcık kanadı.
Kanadı mı? Yok kanamadı, bir şey olmadı.
Birazcık acımış ama o yüzden iki tane yara bandı yapmış.
Hiç yiyemedim. Arkadaşlar ben hiç bu arada yiyemiyorum.
Benim de bacağım incinmişti.
O kadar acıyor ki yiyemiyorum bile.
Çok mu acıyor? Ha, tamam o zaman fazla koşturmayalım seni. Evet arkadaşlar hoşça kalın. Lütfen bize abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.